Şimdi köşe yazarlığı e, yapmaya başladığımda 1998 şöyle bir problemle karşı karşıyaydım. Zihnimdeki e, temel sorunları çözememiş. E, fakat işte günde 15 saat okuyan, başka da bir şey elinden yet fazla yeteneği olmayan Ekonomik durumunu bir türlü düzeltmeyi beceremeyen böyle bir loser hmm. şeyinde hmm. gidiyorum. Fakat e, şeyim, e, akademik e, metin üretme e, şeyini kanıtlamışım. Hmm. Yani milleti de korkutmak için şey söylüyorum, bir makalemin başlığını söylüyorum. Ernest Ronan ve reddiyeler bağlamında İslam bilim tartışmalarına bibliografik bir katkı. Yani adamı bu öldürür, e, 200 sayfalık bir makaleydi bu. E, ve çok çalıştığım, e, işsiz olduğum halde bir yıl üzerinde çalıştım. iki cilt olarak da hazırladığım Ernest Renan'ın Sorbonda e, 29 Mart 1883'te verdiği bir konferans. İslam ve Bilim hı. hı. Bu konferansta Türklerin ve Arapların bu işe yeteneksiz olduklarını, e, dolayısıyla eğer ilerlemek istiyorlarsa bu dini bırakmaları gerektiğini söyleyen ve muazzam işte e, İslam terakkiye mani değildir, e, mani midir, değil midir tartışmalarını tetikleyen ünlü konferanstır. E, ben onunla ilgili bir e, çalışma yapmıştır. Yani şöyle söyleyeyim. Kendimi e, ciddi araştırma yazılarında kanıtlama e, şeyim yoktu. Fakat e, gazeteye geldik. Gazetede yazıyorum. Rahmetli Akif Emre bir sene sonra filan şey dedi. Ya Ducane dedi. Ben dedi o, yani yazmaya başladığını dedi. 19. yüzyıldan başladım dedi. Ben dedim hani günümüze gelir. Yani bir sene de geçti. 20. yüzyılda gelir fakat sen daha aşağı inmeye başladın dedi. Şimdi hakikaten e, yani cümleleri şöyle kuruyorum ben. Yani bu konuya böyle bakılır. Şu şu kaynaklara e, dikkat edildiğinde bu açıdan yaklaşılmak koşuluyla filan. Asla ben böyle bakıyorum filan diye o sürekli koruyucu dili kullanıyordum. Ama gazetede ve dipnot vermeden her, herhangi bir sözü Sayfa numarasını yazmadan konuşamıyorum yani yazamıyorum. Yavaş yavaş onları atmaya başladım filan. Bir süre sonra bir dergiden teklif geldi ve ben ilk defa içimdeki e, sıkıntıları ve üzüntüleri dışa vuracak bir yazı yazdım. Çok da böyle depresif bir şeydeydim. Yeni şafakta e, ideolojik bir şeyim vardı yani ağır. Pozisyonum. Dosta düşmana karşı. Orada hep çatık kaçtı. bir ee, Biri olmak zorundaydım ama orası gençlerin dergisiydi ve ben mesela e, şeyin Enver Paşa'nın karısı Naciye Sultan'ın e, Türkiye'den kaçırılması sırasında e, İngilizler gemiyi ayarlıyorlar filan. Kaçır, kaçıracaklar Sultan'ı. Enver Paşa'nın eşi yani. Kadın gelmiyor. Saçımı yaptıracağım diyor. Ya şimdi benim gibi bir adam böyle bir konu yazıyor. Yani Naci Sultan saçını yaptırmadan İngilizlerin şeyine binemiyor meselesini. Ah işte kadınlar usulüyle yazdım falan derken o yavaş yavaş dilim çözülmeye başladı ve ben zannediyorum yani Yeni Şafak gazetesinde yazdım 14 ile yakın. Hala gazetenin en çok okunan yazarlarından biriyim diyorum espri olarak. Hı hı. Çünkü o yazıların hiçbir zamanla mekanla alakalı güncel olmadığı için hepsi hala bugün yazılmış gibi okunuyor. Hatta ben bir dergide o yazıları tekrar çoğunu yayınladım. Başlığını değiştirerek hiç kimse bunlar senin eski yazın demedi. Neden? Çünkü hiçbiri güncel değildi. Ve zannediyorum ee, Türkçede iyi deneme yazan birkaç isim sayılsa benim denemelerim ee, ciddiye alınır diye düşünüyorum. Yani Türkçede bunu becerdim. Acaba dedim 140 karakterde düşüncelerimi anlatabilir miyim? Ee, Twitter'daki challenge benim için şey Twitter macerasındaki o bütün çamura batmışlık duygusuna tahammül etmemin sebebi bunu kanıtlayabilir miyim dedim ve kanıtladım. Bu e, bazıları şey yapıyor e, benden tabii daha büyük işler bekledikleri için koca feylesoftan bunu kamyon arkası yazılar gibi e, bana yakışmayan bir etkinlik olarak düşünüyorlar. Oysa siz edebiyatı iyi bilirsiniz. Edebiyatta sehli mümteni diye bir tabir vardır. Ne demek? Bakın ben söyleyeyim Dücanecin olan size bir iki sehli mümteni. Gözlerini kapamazsan göremezsin. Yola çıkmak yoldan çıkmaktır. Hı. Şımardıysan başka bir düşmana ihtiyacın yok demektir. Hı. Mecnun olmayana Leyla görünmez. Val geçmek elindeyse aşık değilsin demektir. Hı. Hadi bir tanesini söyle. Yani e, Seyli mümteni gerçekleştirilmesi olanaksız kolaylık demektir. E, Erik Sati'nin yapıtları gibi. Hı. Ben de çalarım lan bunu dedirtir adama. Hı. Bunu ben de söylerim. Hı. İyi de gözlerini kapamazsan göremezsin. Hı. Hadi de. Hı. Mecnun olmayana Leyla görünmez. Hadi de, diyeme Türkçe kendi ana dilinde. O yüzden o sözlerin beğenmedikleri mi e, sözcük sayısı fazlaysa beğenmiyorum. Yani üç e, sözcüğü geçmemeli bence e, bir şeyin Sehli mümteninin şeyi budur e, bence özelliği. Herkes bunu ben de yaparım, yapabilirim demeli ama başka hiç kimse de bunu yapamamalı